Üzerinden I akımı geçen düzgün telden D kadar uzaklıktaki bir O noktasında meydana gelen manyetik alan, bu nokta telin sağ tarafında kaldığı için içeriye kadardır. İçeriye doğrudur. Bunu 3 boyutta gösterecek olursak şuradaki sistemde içeriye doğru demek eksi Z yönünde demektir. Bu telin yanına başka bir iletken tel, üzerinden akım geçen tel yerleştirdiğimizde yine bu O noktasındaki bu sefer iki tane olduğu için bileşke manyetik alanı sorduğumuzda mavi için burada oluşan manyetik alan biraz önce söylediğimiz gibi içeriye doğru B kadar ise akım şiddetleri aynı, uzaklıklar da aynı olduğundan sağdaki siyah tel üzerinden geçen akımın O noktasında oluşturduğu manyetik alan yön olarak telin sol tarafında olduğu için dışa doğru, büyüklük olarak akım ve uzaklık aynı olduğu için eşit olacaktır. Bunu 3 boyutlu sistemde gösterdiğimizde şu siyah telin oluşturduğu manyetik alan, bu da mavi olanın oluşturduğu manyetik alan. Bunlar aynı doğrultuda ve zıt yönde olduğu için O noktasındaki bileşke manyetik alan BO ne olacaktır? 0 olacaktır.